Turist olarak ziyaret edilen ülkelerin kanunlarını hiç merak ettiniz mi? Dünyadaki bazı ülkelerin sıra dışı kanunları bulunuyor. Bunları bilmek belki de bir gün çok işinize yarayacak. Bazı ülkelerde normal gözükse de bu yasaklı ülkede hiç normal karşılanmıyor. Bize belki tuhaf gelecek fakat dünyada ilginç yasaklar var. Gelin bu tuhaf yasaklara hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte dünyada yasaklanan on beş tuhaf şey. on beş numara. Trafik. Japonya kibar insanların ülkesi olarak biliniyor ve bunun hakkını da veriyorlar. Japonya'da selamlaşmak bile yarım saat sürüyor. Konu trafik kurallarına gelince de nazik ve kibar davranmanız lazım. Su birikintisine hızla girip de bir yayayı ıslatırsanız trafik cezası ödemeniz gerekiyor. on dört numara. Yürüteç. Çalışmalar yürüteçlerin bebeğin motor gelişimini geciktirdiğini ortaya koyunca iki bin dört yılında yasaklanmıştır. Günümüzde Kanadalı bebekler yürümeyi geleneksel şekilde öğreniyor. on üç numara. Sarı kıyafet. Malezya hükümeti iki bin on birde belli bir takım karşıt görüşlü aktivistlerin kullandığı renk olduğu için tişörtten cekete, bileklikten şapkaya kadar sarı kıyafetlerin giyilmesini yasakladı. on iki numara. Emo modası. Rus hükümeti gençler arasında intihar oranlarını arttırdığı gerekçesiyle ulusu tehdit ettiğini düşündüğü emo modasını yasakladı. Buna benzer bir yasak da İran'da bulunmakta. İran'da hükümet batı tarzı saç kesimlerini ve emo gibi moda tarzlarını yasakladı. on bir numara. Kadın olmak. Taliban Afgan kadınlarının evlerinin dışına çıkıp çalışmalarını yasaklamış. Bunun yanında sokakta yürürken ses yapan ayakkabı da giymek yasak. Eğer evde bir kadın varsa camlarının da koyu renge boyanması ve kapatılması gerekiyor. Afganistan'da oje sürmenin karşılığı kadının parmağının kesilmesidir. on numara. Balina. İngiltere'ye gittiğinizde bir balinaya dokunmamalısınız. Çok tuhaf gelecek fakat bu ülkede balinaya dokunmak yasak. İngiltere'de kuğularda olduğu gibi üç kilometrelik deniz alanında yaşayan yunus ve balinalarda da kraliçe hak sahibi. Bu yüzden bu canlılara dokunmak direkt olarak suç sayılır. dokuz numara. Boğulmak. Çin'de boğulan birini kurtaramazsınız. Bu yasa bir kişinin kaderine müdahalenin ahlaka aykırı olduğunu belirten Doğu felsefesiyle alakalı. Ancak şüpheci insanlar bu düzenlemeyle Çin'in kalabalık nüfusunun kontrol altında tutulma amacı taşıdığını düşünüyor. sekiz numara. Madeni para.
Kanada'da on Kanada doları üzerinde tutan hesabı bozuk parayla ödemek yasaktır. bin dokuz yüz seksen beş yılında yürürlüğe giren bu yasa fazla bozuk parayla ödemeyi sınırlandırıyor. Bunun sebebi ise bozuk paranın daha kolay sahtesinin yapılabilmesi. yedi numara. Öpüşmek yasak. Bu kanun hem Fransa'da hem de İngiltere'deki bazı istasyonlarda etkili. Sevenlerin tren istasyonlarında öpüşmesi yasak. bin dokuz yüz onda kabul edilen bu yasa, istasyonda veda amacıyla böyle bir yasak söz konusu değil. Fakat tren içinde yasak bulunuyor. Sonuç olarak yetkili makamlar platformlarda öpüşmeyi yasaklamış. Fakat yine de sevenler için özel olarak özel öpüşme bölgeleri oluşturmuşlardır. altı numara. Güvercin beslemek. İtalya'da güvercin beslemek yasaktır. Bir parça ekmekle bir güvercini beslemek kulağa oldukça masumane gelse de Venedik'te güvercinleri beslemek suç. Bu kanun kuşların heykel ve mimari anıtları kirletmesini önlemek için oluşturuldu. Sanat eseri olan bu heykellere verilen değer oldukça fazla. beş numara. Bisküvi. İngiltere'de Noel'de bisküvi yemek kesinlikle yasak. bin altı yüz kırk dört yılında Oliver Cromwell Noel kutlamasını yasaklamıştı. Çünkü bunu ahlaksız bir davranış olarak görüyordu. Bu yasağın devamı olarak da Noel kutlamaya dair simgesel olarak yapılan her ne varsa yasaklandı. Bisküvi yemek de bu yasaklar arasındaydı. Bu yasanın kaldırılması adına herhangi bir kararname bulunmaması oldukça garip. Şu an hala Noel'de bisküvi yemek yasa dışı ama İngiltere'de bunu umursayan kimse yok. dört numara. Sürpriz yumurta. Amerika'da çocukların sürpriz yumurta yemesi yasak. Yasağı ilk duyduğunuzda bu çikolatalarla sağlıklı olmayan bir madde olup olmadığını düşünmüş olabilirsiniz. Ancak fast food kültürüyle bilinen Amerika'nın bunu pek umursadığı söylenemez. Dolayısıyla bu yasağın altında yatan sebep başka. Devlet yumurta formundaki bu çikolataların içinden çıkan minik oyuncakların boğulma tehlikesi oluşturacağını düşünüyor. üç numara. Doğum günü. Eşinizin doğum gününü unutmak yasak. Garip yasalarıyla ünlü olan Samoa, Pasifik'te yer alan bağımsız bir devlet. Garip yasalarından biri ise eşinin doğum gününü unutmanın illegal olması. Eğer ki böyle bir hataya düşecek olursanız para cezasına çarptırılabilirsiniz. iki numara. Paraya basmak. Tayland'da bozuk paranın üzerine basmak net bir suçtur. Bir turist ya da başka bir kişi kamuya açık alanda bir bozuk paranın üzerine basarsa bu Tayland halkına karşı bir hakaret sayılır ve kişi cezalandırılır. Siz siz olun, sakın Tayland'da paraya basmayın, yoksa başınız derde girebilir. bir numara. Dövmeleri göstermek.
Japonya devasa bir Yakuza ülkesidir. Tüm Yakuzaların ise damgası farklı birer dövmedir. Eğer dövmeniz görünmeyen bir yerinizde ise korkmayın. Fakat dövmeniz görünür bir şekilde geziyorsanız gözaltına alınabilirsiniz. Güvenlik güçlerinin bu konuda yetkisi var. Ayrıca dövmesi olan bir kişi spor salonu, otel, hamam ve kaplıca gibi yerlere girmesi engellenebilir.